Geçtiğimiz günlerde teknesini traktör ile karayolundan denize ulaştırmaya çalışırken geçirdiği kaza sonucu hayatını kaybeden Mustafa Gündüz'ün vefatının ardından yat çekek konusu tekrar gündeme geldi.
Fethiye, yirmi altı Nisan Cumartesi günü yaşanan trajik bir kaza ile sarsıldı. Traktörle çekilen bir teknenin römorkuna binmeye çalışırken dengesini kaybederek düşen otuz sekiz yaşındaki Mustafa Gündüz, olay yerinde hayatını kaybetti. Genç denizcinin ölümü, Fethiye'de uzun süredir konuşulan ancak bir türlü çözüme kavuşturulamayan yat çekek yeri ihtiyacını tekrar gündemin ilk sıralarına taşıdı. Tekne sahipleri ve sektörde çalışanlar, modern ve güvenli tersane alanlarının eksikliğinin böylesi kazalara zemin hazırladığını savundu. Çekek yeri olmaması nedeniyle teknelerin karayoluyla taşınmak zorunda kalındığını, bu sırada ciddi güvenlik açıkları oluştuğunu belirten tekneciler, mevcut durumun hem can hem mal kaybı riskini artırdığını vurguladı.
Ya çekek yeri olsa tabii ki gelmezdi. Yani genç arkadaşımız, kaptan, kaptan arkadaşımız, dostumuz. Yani pisi pisine öldü. Yani tabii ihmaller zinciri çok var. Hani niye o tekneyi çekerken güvenlik önlemleri yoktu mesela? Yani en basiti güvenlik önlemleri yoktu. Ne işi var çünkü oradan atlayıp zıplamanın anlamı yok. Çünkü hareket halinde ne oldu? İşte bir genç arkadaşımız bizim aramızdan ayrıldı. Yani bizim sektörümüz maalesef işte görüyorsunuz. Yani kötü bir durumdayız yani. Yani tabii daha bir modern, daha bir güzel e, yat çekek yerlerimiz olsa, yani herkesin kendi şeyi olsa yani da, çok daha güzel olur tabii. Yani mesela bir Didim gibi, Marmaris Yalancı Boğaz gibi. Yani buralarda niye öyle olmasın ama çok zor bence. Yani yine böyle devam ettiği sürece çok insanlar da böyle ölür gider yani pis pisine.
Büyük tersane alanı olsaydı karayollarının trafiğinden denize gideceğim diye uğraşılmazdı. Biz burada karayollarından sadece karşıdan karşıya geçiyoruz. Onlar kilometrelerce yol gidiyorlar teknelerini denize kavuşturmak için. Ee, o kazanın güvenliğinde de çok ilgisi yok. Herkes gördü. Canlı yayın ölüm anını gördü. İstemezdik. Arkadaşımız e, tekneye binmek istedi herhalde. Kendi bireysel bir hatası o. Yani e, çekekçilikle tekne götürmeyle ilgisi olmayan bir e, ne diyeyim aceleci bir hareket.